Şimdi o zamanlar teğmenim. Baba da bizim bölük komutanımız.
Baba komutanım.
Hüsamettin Albay lan. Yavuzer. Ha neyse. Telsiz elimde. Arkadaş nasıl bağırıyor, nasıl bağırıyor, nasıl kalaylıyor. Bir kalay, bir kalay aklın durur.
Baba adam ya, kalaylar yani.
Dedim komutanım yok. Ulan nasıl bağırıyor lan oğlum, nasıl yok? Yer yarıldı, yerin içine mi girdi diye bağırıyor. Arkadaş yoklar. Ulan baktım bu çok bağırıyor. Telsizin sesini kapattım. <laughs> Gece karanlık, zifiri karanlık arkadaş. Komandoların önünde tek kol yürüyoruz. Kilisli bir oğlan var Ramazan. Dem bacak ama uyanık olan. Onu öne koydum. Böyle önden gidiyor. Ben de onun izinden tek tek gidiyorum. Ulan arkadaş bir baktım. Ramazan'ın arkasından iki tutam saç sarkıyor.
As be! Komutanım özür dilerim.
He ulan ben de öyle dedim oğlum. Has ulan dedim. Ulan bu ne? Anam. Ulan dikkat ettim baktım ki öndekiyle onun öndekinin sırtında keleş var.
Ana!
Çok acayip lan.
Usulca Ramazan dedim. Ne oldu biliyor musun? Tekmil 4 sıra arkadan geldi.
Teröristler.
He. Ulan arkadaş yavaş yavaş pozisyonumu aldım. Yat dedim sıkmamla cayırtı koptu arkadaş. Ortalık birbirine girdi.
Üstüme iyilik sağlık, Allah Allah ya.
Ulan meğer aramıza sızmışlar, bizi önden önden götürüyorlar. Aşağı uyanmasak bizi kıtır kıtır kesecek şerefsizler. Oğlum bak madem burada kaldınız, siz siz olun, uyanık olun. Gözünüzü dört açın, gözünüzü dört açın. Çavuş sen miydin lan?
Emret komutanım.
Hadi yürü şu koğuşlara bir bakak da gelelim.
Emredersin komutanım.
Yalnız komutanım, harbiden çok kafa adamsın ya. Bize burada hem macera dinlettirdin hem de böyle aşıklar kahvesi gibi muhabbet ettik yani.
Hoşlaştın mı lan Karagöz? Gitti. Ne yapıyorsun oğlum sen lan?
Ne yaptım oğlum? Gene ne yaptım ben? Ne yaptım?
Karagöz değil, Karabaş, Karabaş. Oğlum adam 10 değil, 100 değil, bin başı binin başı. Öyle konuşulur mu ya? Benim mesafeli tavrımdan bir şey öğren. Allah Allah.
Öyle değil mi ama?
Oğlum, çenenin bağını sıkı tut azıcık lan. Oğlum herif neşeli falan görünüyor ama bir çakarsa fena çarpar ha. Dikkatli ol.
Ramazan değilmiş ama bak teröristlermiş. Hay babanın kemiğine ya. Vay be.
Ha güzel güzel. Isınıyor mu la bura?
Isınıyor komutanım.
Yemekleriniz nasıl çocuklar?
Gayet iyi komutanım.
Silahlığı buraya yapmışsınız ha. Aferin lan güzel. Tabii gözüm ya ben severim. Silah dediğin başucunda olacak arkadaş. Aferin. Vallahi tebrik ederim kim düşündüyse. Güzel güzel. Tut! Aferin. Reflekslerin iyi. Nerelisin sen?
İstanbul komutanım.
Yani?
Yani komutanım.
Oğlum hiç kimse İstanbullu değildir. Yani Fatih Sultan Mehmet'in amcaoğlu değilsen tabii.
Ama komutanım biz Üsküdar'lıyız yani. Ondan önce de Kısıklı'da mandıra işletiyormuş büyük dedemiz. Yani.
Sen muhacirsin.
Muhacir?
Oğlum sen Bak sen Boşnak'ta olabilirsin bir ihtimal ha.
Aslında Kırım Türklerine de benziyor sanki komutanım biraz. Yani buradan bakılınca.
Taner'ciğim dön bakayım. Bu bizim köyden değil komutanım.
Yok oğlum bak ben sana söyleyeyim. Ya Yanya, ya İşkodra ya da Filibe. Ben Kosova Tugayı'nda bulundum oğlum, bilirim bu işleri, anlarım ben.
Belki de ebesi muhacirdir komutanım.
Nesi? Yok oğlum yok lan, muhacir işte, görmüyor musun? Bak elmacık kemikleri falan böyle çıkık çıkık. Anlarım oğlum ben bu işten ya.
Malatyalı da olabilir komutanım. Yani olamaz mı? Yani şimdi Kosova deyince tabii Kosova nere, Malatya nerede yani?
Ulan Karagöz sen de hakikaten geri zekalı çıktın ha. Ne alakası var ulan, ne alakası var? Allah Allah. Muhacir çavuş.
Emret komutanım.
Çay may da söylemiyorsun.
Emredersiniz komutanım.
Allah Allah. Osman ne yapıyor bu adam ya?
Vallahi en son mevzilerde muhabbet ediyordu komutanım.
Üf, ya benim uyku gözümden akıyor ya abicim ya.
Çayınız var mı gözüm?
Çay emredersiniz komutanım.
Osman saat kaç oldu?
Biri geçiyor komutanım.
Oo daha çok erkenmiş. Şimdi bakın siz bana bir demlik çay, bir de şu haritaları bulun bakayım.
Emredersiniz komutanım.
Otur, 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 otur.